Evet, Akçadağ'ın doğusundaki düzlük ovayı görüyorsunuz. Bölge evet, bu düzlükten geçen fay hattı var. Malatya fayı buradan geçiyor. Evet, karşıda yüksek dağlar var. Karşıya baktığımızda kireç ocakları olsa gerek veyahut da kum üreten, sıva kumu üreten, malzeme üreten bir tesis var. Evet, devam ediyoruz. <clears throat> Karşı tarafta vinçlerle tepede evet kireç taşları gözüküyor. O tepe tamamen kireç taşı. Belli ki. Aslında biz bunları çocukken içindeki fıstığını yerdik. Acaba o mu bilmiyorum. Yol yarmasına bakıyoruz. Evet. Malzeme kireç taşı, kalker diyebiliriz. Bakınız içerisinden yuvarlak elips şeklinde, yumurta şeklinde, çekirdek şeklinde bir malzeme çıktı. Bir taş çıktı. Bunu alıyorum.
Evet, fosil olabilir. Çünkü o yumrulardan oldukça var burada. Evet. Bu volkanik tüf de olabilir. Evet. Evet, aynısı şurada da var. Görüyor musunuz? Basbayağı fosil. Canlı fosil. Yani fosilleşmiş canlı. Hemen alıyorum bu şekilde. Bayağı yüküm ağır olacak ama. Evet, buradaki taşlar fosil kaynıyor. Evet. <clears throat> Burası suni bir göl. Balık var mı bilmiyorum. Olması veyahut da bir havuz da olabilir. Bahçe sulamak için. Evet. Etrafı çevrilmiş. Yer yer örgü tuğlalarla örülmüş, betonla örülmüş bir havuz diyebiliriz. Burası bir galeri. Kepçeyle malzeme alınmış. Evet, bunlar da kireç taşları.
Buraları yol yarması. Evet. Kireç taşları, ana kayaçlar. Karşı yamaçta da var. Ana kayaç bunlar. Yüzeye çıkmış. Masif. Tabi kırıklı çatlaklı kireç taşları bunlar. Evet, bayağı yol boyunca <clears throat> dağın en yüksek kısmına ulaşmak üzereyim. Yola devam.